İman ve inanç metafizik bir şey. O nedenle ışık ve nur benzetmesiyle anlamaya çalışıyoruz. Hadiste imandan bahsedilirken tatmak kelimesi kullanılıyor. İmanın tadını tatmak. Işık gözle hissedilir. Işığın tadı olmaz. Bir başka benzetmeyle gidelim. Ben size diyorum ki beni görüyorsunuz ama benim dışında masanın görmediğiniz bir yanında bir portakal var. Siz bana inandınız, benim verdiğim bilgiye inandınız, iman ettiniz. İmanınız benim söylediğim söze dayanıyor. Birileri beni yalanlayabilir. Hayır yalan söylüyor, o masada portakal falan yok diyebilir. Veya bu masada portakal olmadığına inanmak sizin hoşunuza gidebilir. Bu yalanlamayı benim sözüme tercih edebilirsiniz. Bilgiye dayanan imanın zayıflığı burada. Bilgiye dayanan iman bir başka bilgi ile gidebilir. Allah'a olan inancım kuru bilgi ise, gönlüme yerleşmiş bir duygu değilse, bu bilgi bir başka bilgi ile silinebilir. Peki şimdi artık görüyorsunuz. Burada portakal var dememe bile gerek yok. Bilgiye ihtiyaç yok. Bütün dünya aksini iddia etse bile bu portakalın varlığına inanırsınız. Ama bundan daha güçlü bir iman var. Hadiste ona işaret ediliyor. Tatmak. Sadece bakarak bu portakalın tadını hissedebilir miyim? Veya hayatında hiç portakal yememiş birine portakalın tadını anlatabilir miyim? Mümkün değil. Tadı hissedecek olan tek uzuv dildir. Tadına varılan iman, Allah'ın lütfu olarak gönle yerleşen imandır. Devre Risalette Arabistan kırsalından göçebeler geliyordu. Biz iman ettik diyorlardı. Kur'an onları şöyle ikaz etmişti. Bir takım çöl sakinleri biz de iman ettik diyorlar. De ki siz iman etmediniz. Lakin İslam olduk, size uyduk deyiniz. İman henüz kalplerinize girmedi. Müslümanlık tercih edilebilir ama imanın kalbe yerleşmesi Allah'a bağlı. İki sonraki ayette imanın minnet altında bırakması gereken bir lütuf olduğu anlatılıyor. Sizi imana erdirmesinden dolayı Allah size lütufta bulunmuş oluyor. İmandan mahrum bir insan mümin bir kalbi anlayamaz. Gönlü tertemiz bir insan yüzlerce kitap yazmış bir bilginden çok daha fazla Allah'ı gönlünde hissedebilir. Bir ilahiyat profesörü onlarca cilt tefsir yazmış olabilir. Bu sadece imanda bilgi düzeyini gösterir. İmanın tadını almayı ifade etmez. İman her düzeyde kıymetli ve makbul. Ama tadı alınan iman nasıl elde edilir? Böyle bir imana hangi yollarla kavuşulur?
Kur'an'da anahtar bir tamlama var. Ameli salih, güzel davranışlar. Güzel davranışların bu konuyla ilgisi ne? Ameli salih ile iman arasında gizemli bir bağlantı var. İnceleyelim. Kur'an'da en çok yer alan tamlama nedir? Ameli salih. Ameli salih tamlaması Kur'an'da kaç defa geçiyor? Bir defa, iki defa değil. Veya 10 defa veya 20 defa değil. Tam 59 defa iman kelimesiyle birlikte ameli salih geçiyor. Bu ayetlerde önce iman ve hemen ardından ameli salih geçiyor. Bu 59 ayetin dışında iman kelimesi olmadan sadece ameli salihin öneminin vurgulandığı 20 ayet daha var. İman artı salih amel 59 ayette, sadece ameli salih 20 ayette, yani toplam 79 ayette ameli salih vurgulaması var. Ameli salih Kur'an'da bir kere vurgulansa yine önemli olurdu. Ama Kur'an'ın farklı yerlerinde farklı hayat konseptleri var. Bunlarda birbirinden bağımsız zaman dilimlerinin bahsedildiği hemen her yerde ameli salih vurgusu olması çok önemli. Kur'an'da cennet, mükafat, ödül geçen ayetler var. Bunları kazanmanın iki şartı var. İlki iman, ikincisi ameli salih. İmanınız varsa ve ameli salih yapıyorsanız ötede korku ve üzüntü duymuyorsunuz. Affediliyorsunuz ve sonsuzluğu kazanıyorsunuz. Oğlum deist oldu, kızım ateist oldu, şu arkadaş imanını kaybetti, inancını kaybetti. Bu konuda problemin imandan ibaret olduğunu düşünmek yanlış. Bence halen daha büyük tehlike ameli salih eksikliği, iyi eylem noksanlığı. Allah imanla beraber salih amel yapmamızı istiyor. Bunlardan sadece biri varsa yetmiyor. Tek kanatlı kuş gibi oluyorsunuz. Uçmanız mümkün değil. Biri olmadan diğeri ayakta kalamıyor. Bir de şunu düşünün, imanın yanında salih amel yok, bilakis kötü ameller var. O zaman ne olur? Kötü eylemler yavaş yavaş kalbi karartır ve zamanla o kalpte iman falan kalmaz. Örnek vereyim, yalan söylemek, harama el uzatmak, emanete ihanet etmek, yolsuzluk ve benzeri kötü eylemlerde bulunmak, bunların hepsi nifak sıfatı. Peki bunları yapan veya zalim bir insanın kalbinde iman kalır mı? Ayette olduğu gibi her kalbimde iman var diyenin kalbinde iman olmayabilir. Kendileri de iman olduğunu iddia edebilirler. Kur'an'da defalarca Allah'ın zalimlere hidayet vermeyeceği zikrediliyor. İmanla zulüm uzun süre bir arada kalamaz. Yani zulüm kapıdan girdiğinde iman bacadan çıkar veya bacağın kapağı açılır.
Bir bebeği annesinden ayırmak, insanları işkence etmek, özgürlükleri gasp etmek, masum insanları öldürmek, katletmek, insanların ömürlerini çalmak, bunları yapan insanların imanlı kalmaları veya imanla ahirete gitme ihtimalleri oldukça zayıf. Tabi bunlar soyut yargılar. Belirli insanların, gerçek kişilerin imanı hakkında konuşmak bize düşmez. İmanı ışığa benzetmiştik. Diyelim ki sizin gönlünüzde bu aydınlık var. Peki bu ışığın veya nurun bir garantisi var mı? Garantisi yok. Her aydınlığın bir kaynağı vardır. Düğmesini kapatırsam ışık söner. Yanlış bir iş yaptığımda bu ışık kararır. Madem öyledir, hazer et, dikkatle bas. Batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünya yutan büyük letaiflerini onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var, çok büyükleri bir cihette yutar. Işığı kaybetme tehlikesi her insan için söz konusu.